Saatler gece yarısını gösterdiğinde Başbakanın konvoyu göründü.
Başbakan Erdoğan şu anda Brüksel'de gurbetçilerin toplandığı alana ulaştı ve otobüsün üzerine çıktı. Çok coşkulu bir kalabalık da onu işte böyle karşıladı.
Az önce dünya birçok televizyon kanalından Suriye'deki vahşeti izledi. On binlerce insanın, şu ana kadar 150 bin insanın 7'den 70'e kadınıyla erkeğiyle nasıl öldürüldüklerini izlediler.
Erdoğan'ın ilk mesajı Suriye konusundaydı.
150 bin insanın öldürüldüğü.
Bugün manşetlerdeki katliam fotoğraflarına değindi Erdoğan. İkinci Cenevre Konferansı'na çağrı yaptı.
Yarın Cenevre 2 toplantısı var. Şimdi biz de Brüksel'den sesleniyoruz. Ey dünya! 150 bin insanın öldürüldüğü Suriye'ye karşı acaba sessiz mi kalacağız? Cenevre 2 ses ver demek zorundayız.
17 ve 25 Aralık operasyonlarıyla Mısır'daki darbeye de değindi Erdoğan. Demokrasi vurgusu yaptı.
Bütün bunların üstesinden gelmeye muktedir bir AK Parti iktidarı vardır, bunu unutmayın. İftiralar asla, unutmayın, yer bulmayacaktır. Çünkü güneş balçıkla sıvanmaz, bunu böyle biliriz. Emin adımlarla geleceğe yürüyoruz. Ama istiyoruz ki bu katliamlar dünyada dursun. Suriye'de dursun. Mısır'da maalesef demokrasi darbe yedi. Mısır'da dursun.
Başbakan Erdoğan mitingin sonunda kalabalığa şarkıyla veda etti. Onları Rabia selamıyla uğurladı.
Bize her şey sizi hatırlatıyor.
Suriye'nin geleceği.